Anne?
Sen mi geldin?
Ne bu hal anne?
Bir şey yok.
Küs müyüz anne? Konuşmayacak mıyız?
Yok, küs değiliz ben. Biraz yorgunum.
Ben bugün tek başıma dondurmacıya gittim.
Ne? Nasıl yani?
Boncuğum sen odana çık istersen. Hatta ben de çıkayım biraz uzanıp kendime gelirim belki.
Bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım. Gülce bugün tek başına dondurmacıya mı gitti anne?
Evet. Sonra beni Fatma baba buldu. Annemi aradı. Beni eve getirdi. Annem de ben gizlice evden çıktığım için çok üzüldü ve çok ağladı. Bu yüzden bu kadar çok yoruldu.
Ablacığım niye böyle bir şey yaptın? Sen niye tek başına gittin?
Çünkü ben her şeyi seninle yapmak istiyorum Gece. Ama sen her şeyi benimle yapmak istemiyorsun. Çünkü sen benim annem değilsin. Ben de seninle yaptığım her şeyi tek başıma yapmaya çalıştım. Ama yapamadım.
Anne gerçekten çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu ya. Ama üçünüz de benim üstüme çok geldiniz. Ben sadece sınav sevincimi yaşayıp mutlu olmak istemiştim. Böyle olacağını nereden bilebilirim ki?
Ağlama artık. Ağlama bir tanem, senin suçun değil. Hatalı olan benim.
Sen ben üzülmeyeyim diye şu an üstüne alıyorsun.
Annesin diye hayatta her zaman haklı olacaksın. Her yaptığın doğru olacak diye bir şey yok işte. Anneler de hata yapar. Çok üstüne geldim, çok yüklendim ben senin. İstedim ki bir tanecik kızım. İlk göz ağrım için her şeyin en güzeli, en iyisi olsun. Yani niyetim asla seni böyle sıkıştırmak, hayatına müdahale etmek değildi. Ama tabii bütün bunları yaparken ben artık senin kendi kararlarını verebilecek kocaman bir genç kız olduğunu atladım. Özür dilerim. Özür dilerim.
Çok üzgünüm anne. Gerçekten. Ama attığım her adımda Gülce'yi düşünmekten çok yoruldum.
Biliyorum. Biliyorum, ben de öyle. Benim hayatım da öyle geçti. Ama bizim hayatımız böyle değişmeyecek de. Onun için bu durumu gururla kabul edip ona göre hayatımızı şekillendirmekten başka bir seçeneğimiz yok. Güzel kızım benim. Güzel ablam.